Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve çok istenilen bir içerikle karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün sizden gelen çiftleştirmeleri yapacağız arkadaşlar. Çarkımızı çevireceğiz. Ben de bu seriyi çok seviyorum. Arkadaşlar birazdan çarkımız dönecek. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like patlatın abinize diyorum. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçiyoruz ve kuluçka hanemizdeki gördüğünüz gibi ayın ejderi, efsanevi ejder, Mishiyo ejder de hazır arkadaşlar. Onu da birazdan çatlatacağım. Öncelikle şu akor ejderi bir çatlatalım. O arada kaynamasın. Ayın ejderi çıkardık biliyorsunuz. Bu akor ejderi de çıkardık arkadaşlar. Ona da çok sevindim. Haydi bakalım arkadaşlar. Önce şu akor ejderi bir çıkartalım. Çok güzel bir yumurtası var. Böyle pasparlak bir yumurtası var. Çok güzel bir turuncusu var arkadaşlar. Üstünde de bir sivrisinek var galiba arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Haydi bakalım şimdi vakit kaybetmeden yumurtamızı çatlatalım. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda Akkor Ejder nadir kendisi ve çok bekledik, çok istedik. İşte Akkor Ejder'i de aldık arkadaşlar. Hemen yerleştireceğim. Şöyle 4. seviyeye kadar hemen besleyeceğim kendisini arkadaşlar. 4. seviyeye geldikten sonra büyük halinde görmek istiyoruz. Tılsımlı ejderlerden Akkor Ejder'le bizimle birlikte abone oyun ailesine katıldı arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen tabii ki git besle diyorum ve çok güzel ya Akkor Ejder. İsmini neden Akor koymuşlar anlamadım ama güzel bir böyle bir rengi var arkadaşlar. Bakalım şimdi besleyelim. Büyük haliyle gelsin şöyle yavaştan yavaştan geliyor geliyor. Şimdi hemen 4. seviyeye kadar besleyeceğim bakalım. 4. seviyede büyük halinde görmek istiyoruz tabii ki. Hemen şöyle oyda. <laughs> Çok güzel. Akkor Ejder. Güzel bir sivrisinek mi bu? Nedir anlamadım ki arkadaşlar. Siz bilen varsa yorumlarda yazsın. Çok güzel bir ejder gerçekten. Haydi bakalım. Let's go diyelim ve efsanevi bir ejderi de çıkartalım şimdi. Ayın ejderi Mishiyo ejderi de çıkartalım arkadaşlar. Bayağı bekledik. Kuluçkahanede dolmasın arkadaşlar. Haydi bakalım hep birlikte beraber çatlatalım şu yumurtayı. Bu da efsanevi çok güzel bir yumurta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkleri de mükemmel diyorum. Şurada göz gibi bir taş var arkadaşlar. Çok güzel bir taş böyle kırmızı bir şekilde. Hadi bakalım let's go diyelim. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda efsanevi Mishiyo Ejder, Ayın Ejderi. Arkadaşlar çok uğraştık bununla ama çıkardık. Daha ilk günden çıkardık. O videoyu da izlemeyen varsa hemen gitsin izlesin arkadaşlar. Şuradaki taşı görüyor musunuz arkadaşlar yukarıda? Aynı şekilde yumurtada da vardı. Çok güzel be, çok güzel Mishiyo Ejder. Yerleştireceğim. Bakalım arkadaşlar, yerleştirdikten sonra biraz da besleyeceğim. Büyük haline getirelim bakalım. Mishiyo Ejderi arkadaşlar çok iyi oldu ya. Ayın ejderini de çıkarttık. Let's go arkadaşlar. Bakalım şimdi hemen Git besle diyeceğim. Çok güzel. Renkleri mükemmel. Onları söylememe gerek yok zaten. Ve kendisi de çok iyi ya. Bakın ya nasıl geliyor. Bak kesin zıplar bu. Kesin zıplar. Haydi zıpla buraya kadar. Helal be. <laughs> Çok iyi değil mi? Bir daha zıpla. Haydi bakalım. Hoppa. İşte bu be. İşte bu. Şimdi büyük halinde merak ediyoruz. Mishiyo Ejder gelsin işte. Oyda. Çok iyiymiş. Çok iyiymiş ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu ejderi bence yükseltmek gerekir. Efsanevi ejder ve çok da güzel gözükmüyor mu ya? Karnını açmış ama beslemeyeceğim. Hadi bir tane daha vereyim ya. <laughs> Çok istedim. Ay al bir tane daha. Hadi arkada yürü git. Git koş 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 koş. <laughs> İşte Mishiyo Ejder arkadaşlar. Onu da çıkardığımıza çok mutluyum. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Fazla da lafı uzatmadan çarkımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Sizden gelen çiftleştirmelerle belki bugün yine güzel bir ejder çıkartırız diyorum. Hadi bakalım şuradaki ödülleri de kaçırmayalım arkadaşlar. Bakalım şurada o 25 tane elmas geldi. Şurada da enerji, zaten enerjim çok var ya. <laughs> Savaş enerjisi. Neyse devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyelim bakalım şimdi. Hemen çarkımızı açıyorum arkadaşlar. Gerekli bütün çiftleştirmeleri içinde yerleştirdim sizden gelenler arkadaşlar. Hiçbirini atlamadım sanırsam. Atladığım bir şey varsa da hemen yazın arkadaşlar. Bakalım herkes bu çarkta sadece bir defa yer alabiliyor arkadaşlar. Eğer çıktıysanız tekrardan çiftleştirme yazabilirsiniz tabii ki. Onu tekrardan eklerim. Çıkan tekrardan girebiliyor ama sadece çarkta bir defa yer alabiliyorsunuz. Vakit kaybetmeden hemen çarkımı çevirmek istiyorum. Hatta şöyle gözünüzün önünde bir karıştıralım iki defa arkadaşlar. Ve şimdi spin tuşuna basıyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Çark otomatik çekiyor arkadaşlar. Bakın ellerimde havada durdurma falan yok. Yani aklınıza bir şüphe kalmasın. Herkes bakalım adaletli bir şekilde çıkacak. Rathorn ve Narval Mete Acıyer kardeşim. Rathorn ve Narval demiş. Bakalım arkadaşlar. Hemen çiftleştirmeye çalışacağım. Rathorn ve Narval Ejder'den ne çıkacak bilmiyoruz. Hemen geçiyorum bakalım. Rathorn Ejder'i alalım arkadaşlar. Rathorn Ejder, ikisi de efsanevi ejderlerden. Bir tanesi Narval Ejder demiş. Bir de Narval Ejder gelsin bakalım. Narval da burada. O sonuçlar maalesef maalesef yok ki, yok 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 yok. Olsun, Rathorn'la Narval'da bir şey çıkmaması gerçekten çok ilginç. Keşke bir şeyler çıksaydı diyoruz. Olsun kardeşim, çarkta çıkmak önemli tabii ki. Rathorn ve Nalvar'la Mete Acıyer kardeşim buradaydı. Tabii ki hide diyeceğiz arkadaşlar. Hide diyeceğiz, sonra çarktan kaldıracağız. Bakalım şimdi spin tuşuna basıyoruz ikinci çiftleştirmede. Bakalım ne gelecek? İnşallah güzel bir çiftleştirme yakalarız arkadaşlar. Sizin sayenizde. Haydi bakalım. Let's go dedik ve Droid ve İmparator Lopozito kardeşim. Lopozito bana çok güzel yorumlar yazan kardeşim. Kalplerimi gönderiyorum. Droid ve İmparator demiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Droid ve İmparator'la ne çıkacak? Merakla bekliyoruz. Droid gelsin bakalım burayı ve İmparator Ejder. İmparator İmparator burada. Ayda ayda Lopozito ne oldu kardeşim? Çıkmadı ya, çıkmadı Lopozito. Olsun, en azından sen çarkta çıktın arkadaşım. O da önemli. Haydi bakalım arkadaşlar. Çarkta çıkmak da gerçekten çok önemli. Buradan haydi diyeceğiz. Lopozito'ya da teşekkürler ediyoruz. Yeni çiftleştirmelerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Spin dedim. Bakalım bakalım. Let's go. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak? Merakla bekliyorum. Haydi bakalım kim geldi? Şeytani ve enerji Zveyi Onur kardeşim. Bakalım Zveyi Onur kardeşim ne demiş? Şeytani ve enerji. Hemen alalım. Şeytani ve enerji, şeytani ejder gelsin burayı ve enerji ejder de buraya gelsin hemen. Tabii ki 25. seviyede. Olmadı. O sonuçları yine yok arkadaşlar. Rockçı ejder için demişti herhalde bana bunu. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu ana kadar hiçbir şekilde olası sonuçlar çıkmıyor. Olsun. Yapacak bir şey yok tabii ki. Bunu da haydi dedik, kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Bir tane çiftleştirme olsun arkadaşlar. Haydi çıksın bakalım. Olabilir. Bazen çıkarmış olduğumuz çiftleştirmeler oluyor. Tabii ki ama sizin çarkta çıkmanız da benim için çok önemli. Ayçiçeği, Şimşek, Nika oyun zamanı kardeşim. Ayçiçeği ve Şimşek demiş arkadaşlar. Bu bir efsanevi bir tarif. Hadi bakalım efsanevi tarifle yapalım bakalım. Ayçiçek ve Şimşek belki bir şeyler çıkar diyoruz. Bakalım Ayçiçek gelsin. Ayçiçeği, Ayçiçeği ejder ve Şimşek ejder demişti galiba kardeşim, değil mi? Bir daha kontrol edelim. Tabii ki Şimşek ejder demiş. Şimşek ejder de burada. Hayır be, hayır ya. Burada minicik ejder çıkarmıştık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ayçiçeği ve Şimşek'le. Bunu da siz aklınıza tutun arkadaşlar. Ayçiçeği ve Şimşek'le minicik ejder yakalayabiliyorsunuz. Onu ben yakaladım. Siz de yakalayabilirsiniz. Ama olsun tabii ki yine de kardeşimize Nika'ya buradan teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Hala bir sonuç bulamadık. Hala bir sonuç bulamadık. Aa, Nika'ya dam dedik değil mi arkadaşım? Nika, Nika, Nika nerede şimdi? Nika'yı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Nika'yı da buradan kapatıyorum arkadaşlar. Birazdan kaldıracağız çarktan. Hemen spin tuşuna basıyoruz bakalım. Arkadaşlar artık gelsin bir ejder. O yazın o sonuçlu bir ejder gelsin arkadaşlar. Çıksın çıkması önemli değil. Ben artık bir çiftleştirme yapmak istiyorum. Eliza ve Buz, Emir Kan Er kardeşim. Eliza ve Buz'la bakalım bize güzel bir çiftleştirme verecek mi? Eliza, Eliza favori ejderlerimden bir tanesi Eliza. Çok güzel bir ejder ve Buz ejder arkadaşlar. Bakalım Buz ejder. Güzel çiftleştirmeleri bırakıyorum. Bakalım çarkta olası sonuçlar bir tane. Haydi bakalım arkadaşlar. Gelsin oyda Ayaz ejder. Ayaz ejder gelir mi bize Ayaz ejder? Arkadaşlar bilmiyorum. Bilmiyorum. Heyecanla bekliyoruz. Çok fazla olası sonuçları var burada. Ejderler var. Bilmiyorum, çok zor Ayaz Ejder gelmesi. Eliza ile Buz'u yapacağız tabii ki. Haydi bakalım arkadaşımızın şansına. Let's go.
3, 2, 1. Haydi be Ayaz Ejder. Ay istiyoruz be. Ayaz Ejder gelmedi ya. Şeker Ejder mi? Neydi bu, bir şeydi. 6 saat 23 dakikalık bir süre verdi Şeker Ejder'e. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada tek seferlik yarı yarıya izleme süremi geçeceğim. 3 saat 11 dakika indireceğim. Sonra devam edeceğiz. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar yarı yarıya reklamımı izledim. 3 saat 10 dakika verdi ama benim burada zaten ekstra inim var arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Bakalım şimdi arkadaşlar çarkımızı devam ediyoruz. Burada Emir'e de teşekkürler ediyoruz. Onda hayt dedik arkadaşlar. Şimdi spin tuşuna bir daha basıyorum. Evet işte güzel bir ejder yakalamak istiyoruz arkadaşlar. Sizin sayenizde Eliza ve Buz gelmesin, başka gelirse çünkü çiftleştirme yapamam. Bakalım kim gelecek? Toprak ve Girdap. Kerem Bora kardeşim Toprak ve Girdap demiş. Bakalım yapalım, İnşallah güzel bir şey çıkar Kerem. Haydi bakalım. Let's go, let's go, let's go. Toprak ve Girdap ejder. Toprak gelsin bakalım buraya. Toprak güzel bir ejder ve Girdap ejder de zaten efsanevi bir ejder arkadaşlar. Girdap ejder gel buraya. Girdap ejderi çok seviyorum gerçekten. Şöyle bir şeyler dönüyor ya. Ama o sonuçlarımız maalesef ki orada da yok kardeşim. Neyse devam edelim arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar o sonuçlu ejderler çıkarmaya çalışacağız. Dan demiyoruz, hayt diyoruz. Burada Kerem'e de teşekkürler ediyoruz. Hemen spin tuşuna basıyorum. Çarkımız dönüyor. Bakalım güzel arkadaşlar, güzel çiftleştirmeler yazın bize. Ne olur ne olur ne olur. Haydi gelsin bakalım. Akademik ve Eliza demiş Zeynep Özen kardeşim. Yapacağız ama Eliza şu an çiftleşiyor. Çiftleşiyor. Aga be, aga be. Tabii ki onu geçeceğim şimdi arkadaşlar. Bu kalsın bakalım şimdi burada. Eliza'yı buradan çıkarmam lazım ki kardeşimin burada istediği Eliza ve akademik ejderi çiftleştirmesini yapayım arkadaşlar. Bunun reklamlarını izleyip tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar, kardeşimizi kırmadık tabii ki. Hemen Eliza'yı buradan çıkartıyoruz ki kardeşimizin çiftleştirmesini yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım basalım şimdi burada kuluçka haneye gitsin bu yumurta. Hemen burada çiftleştirmemi yapacağım arkadaşlar. Kardeşim ne demişti? Bir daha göz atalım burada. Zeynep Özen, akademik ve Eliza demişti. Şimdi bakalım akademik ejder, akademik ejder, akademik ejder gelsin burayı ve Eliza, Eliza, Eliza gelsin bakalım Eliza burayı arkadaşlar. Zeynep oyda değdi mi değdi Zeynep, teşekkürler. Bakalım o sonuçlarımıza. Hayda, şaman ejder, bataklık ejder ve kara zırh ejderle yapabiliyoruz. Tamam, seviyeleri düşük ama belli de olmaz be. Belki şansa gelir ha. Belki gelir kardeşlerim. Hadi bakalım vakit kaybetmeden hemen basacağım. 3, 2, 1. Let's go, gelsin bakalım. Oga be geliyor mu? Geliyor mu? İşte be bataklık ejder. <laughs> Arkadaşlar mükemmel. Zeynep teşekkürler ediyorum kardeşim sana. Kalplerimizi gönderiyoruz. İşte burada 15 saatlik bir süresi varmış. Bataklık ejderin yakaladık. Akademik ve Elisa ile arkadaşlar muhteşem kardeşime buradan teşekkürler ediyoruz. Zeynep'e de buradan göstermek istiyorum arkadaşlar. Mükemmel bataklık ejder yoktu bende. Onu da aldığımıza çok mutlu oldum gerçekten. Oh be, çok iyi. Burada şimdi 15 saat süreyi geçemem arkadaşlar. Hiçbir şekilde biliyorsunuz ki objelerim de yok. Çünkü hepsini ayın ejderine harcamıştım biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada artık bir çiftleştirme yapamayacağım. Ama ekstra elimde çiftleştirmelerimi devam edeceğim. Ama akademik ve Eliza çiftleştirmesi gelirse yapacak bir şey yok diyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi burada ekstra elimize devam ediyoruz. Zeynep kardeşime teşekkürler ediyorum buradan bana bir tane ejder daha çıkarttığı için sağ ol kardeşim diyoruz ve onu da hide diyelim ve kapatalım. Haydi bakalım arkadaşlar, bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Neden bir tane daha ejder çıkartmayalım arkadaşlar sizin sayenizde arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum gerçekten. Sizin böyle çiftleştirmenizde güzel ejderlere sahip oluyoruz. Plazma ve bitki Salih Örtünç kardeşim plazma ve bitki demiş arkadaşım. Haydi bakalım plazma ve bitki alalım bakalım. Plazma ve bitkiden ne çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go, plazma gelsin. Plazma ejder ve bitki ejder demiş kardeşim. Bitki de şuradaydı, hemen kaçırdık. Bitkiyi 40. seviye getirmiştim arkadaşlar. Ama olur sonuçlarımız yok ya. Güzel bir çiftleştirmemiş gerçekten. İkili çiftleştirme ama olur sonuçlarımız yok. Olsun kardeşim, çarkta çıkmak da önemli Salih. Tabii ki çiftleştirmeler yazın arkadaşlar. Devam edin. Haydi deli kardeşimize ve spin tuşuna basalım bakalım arkadaşlar. Çok sevindim ya. Bataklık ejderi çıkardık. Mükemmel mükemmel oldu ya. Çok iyi. Devam ki, devam ki, devam ki arkadaşlar. Haydi mıknatıs ve ayçiçeği Muhammed Aslan. Mıknatıs ve ayçiçeği yine bir efsanevi tarif geldi kardeşimizden. Mıknatıs ve ayçiçeği yaptık mı bilmiyorum. Bir daha deneyeceğiz bakalım. Mıknatıs gelsin bakalım oraya. Mıknatıs ejder burada ve ayçiçeği ejder arkadaşım. Bakalım ne çıkıyordu buradan? Hatırlamıyorum ayçiçeği ejderine. O sonuçlar bir. İşte kara makine ejder. Yine efsanevi tarif arkadaşlar. Çıkartırız belki efsanevi bir ejder istiyoruz. Tabii ki ayçiçeği ve mıknatıslı arkadaşlar kara makine ejderi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım güzel bir şekilde buradan Muhammed Aslan kardeşimize teşekkürler ediyoruz çiftleştirmesinden dolayı arkadaşlar. Hadi bakalım yapabilecek miyiz bilmiyorum. İnşallah yaparız diyorum kardeşim. 3, 2, 1, let's go! Gelsin bakalım, gelir mi? Ah be, mor ışık, mor ışıklar nerede, nerede arkadaşlar? Mor ışıklar yok ya, aga be, aga be. Olsun arkadaşlar, güzel bir çiftleştirme. Keşke efsanevi yakalayabilseydik ama güzel bir şekilde bugün bataklık ejderi çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da 6 saat 23 dakika verdi. Yani bununla yine geçemeyeceğim. Reklam izlesem de geçemeyeceğim. Çünkü reklam izlemeyi öteki ejderi harcamıştım. Objelerim de kalmadı artık arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, bugün yeterince çiftleştirmelerimi yaptım elimden geldiği kadar. Bunu da geçemiyoruz, bunu da geçemiyoruz. Oyun bize ne kadar imkan sunarsa o kadar çiftleştirme yapabiliyorum. Eğer ki objelerim olsaydı gerçekten geçebilirdim ama maalesef ki objelerim de kalmadı artık. Bence bugünlük bu kadar yeter diyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel çiftleştirme oldu. En azından bataklık ejderi çıkardık arkadaşlar. Böyle çiftleştirmeler devam yazın arkadaşlar. Tabii ki çark çevirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunu da bir kişi de verelim. Bakalım yarın zaten haftanın ejderi gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çırpının ejderi de almıştık. Ayın ejderini de almıştık. Yarın yeni bir tane haftanın ejderi gelecek arkadaşlar. Ve onu da çıkarmaya çalışacağız. Ondan sonra tekrardan çarklarımız gelecek arkadaşlar. Lütfen takipte kalın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Eğer bir tane abone, bir tane de like atarsanız abinize beni çok ama çok mutlu edersiniz diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.